Herkese merhaba. Hanımların Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, çok kolay, çok az malzemeyle olan bir pasta tarifi vereceğim. Şu anda yaz mevsimindeyiz. Yaz mevsiminde böyle buzdolabına, buzluğuna koyup da soğutup böyle dondurma gibi yiyebileceğiniz bir pasta olacak. İsterseniz buzlukta dondurup da yiyebilirsiniz. İsterseniz buzdolabının alt kısmında da dondurup yiyebilirsiniz. Ben buzlukta yapmayı tercih ediyorum. Dondurma şeklinde olması için. Bu aralar video yayınlayamıyorum. Sizlerden çok çok özür diliyorum. Bilgisayarımdaki teknik bir arıza yüzünden servise gönderdim. O yüzden videolarımın montajını yapamıyorum. Çok uzun oluyor. Kesmem gerekiyor, montajlamam gerekiyor. O yüzden yapamadığım için böyle kısa kısa videolar yapıp sizlere paylaşacağım. Bu aralar böyle yapmak zorundayım. Gerçekten çok üzgünüm ama yine de sizlerle birlikte olacağım. Gördüğünüz gibi ben pasta malzemelerimi buraya sıraladım. Sizlere de tek tek tanıtacağım. Çünkü yapma aşamasını fazlasıyla gösteremeyeceğim için hazır malzemeler genelde kullanmayı tercih ediyorum bu aralar. Öncelikle pastamızın içine koyacağım. Marka fark etmez. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Vanilyalı pasta kreması kullandım ben. Sonra bir paket krem şanti kullanacağım. Bunun dışına atmıştım. Ama biliyorum nasıl kullanacağını. Bir paket sade petibör bisküvisi kullanıyorum. Buna ne diyorlar? Üzerinde yazıyor zaten sandviç bisküvi diye. Markası fark etmez. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Benim evimde şu anda bu vardı. Bunu kullanıyorum. Petibör bisküvi çoğunluk ve çok pastamın şeyine göre, yoğunluğuna göre çoğaltabilirim, azaltabilirim. O yüzden şu anda kesin bir şey söyleyemiyorum. Ölçüsünü tamamıyla veremeyeceğim. Ama size de bunu söyleyeceğim zaten şu kadar kullandım diye. Ama şimdilik bir paket petibör bisküvisi ayarladım. Gördüğünüz gibi süt, damla çikolata. Bunlar çok basit şeyler. Yani hemen yapabileceğiniz, herkesin yapabileceği şeyler. O yüzden hemen yapabiliriz. İsterseniz ben başlayayım. Öncelikle pasta kremamın arkasındaki tarifime göre bunu hazırlayacağım. Sizler de öyle yaparsanız sevinirim. Krem şantimi de aynı şekilde o ölçülerde hazırlayacağım. Çünkü hazırlama aşamasını sizlere fazlalıkla gösteremiyorum.
İşte bilgisayarımın teknik arızası yüzünden montaj yapamadığım için ama çok üzgünüm bu konuda. Kısa kısa videolar paylaşacağım yine de sizlere. Birkaç videomda seslendirme yapmamıştım. Bundan sonra da pek seslendirme yapmayı düşünmüyorum işin açıkçası. Biraz zorlanıyorum bu konuda. Bunun için beni mazur görün. Şu anda yapma aşamasına geçelim birlikte. Ben hepsini hazırlayacağım sizlere. Pasta kremimi yapacağım. Krem şantimi de yapacağım. Bunları da bisküvim ve sandviç bisküvimi de kırıklayacağım. Hazır vaziyet. Tekrar buluşacağız burada. Şimdi yapım aşamasına geçeyim. Evet, ben malzemelerimi hazırladım. Pasta kremamı yaptım. Krem şantimi de yaptım. Onları ikisini birbirine şöyle bir karıştırıyorum. Çünkü daha sonra elimle yoğuracağım. Ben sandviç şeylerimi de ne derler, pasta, hazır pasta diyelim. Onları da kırıkladım. Şu anda aklıma gelmiyor, çok özür dilerim. Bisküvimi de kırıkladım. Çok kırıklamadım çünkü zaten yoğururken elimle biraz ezeceğim için fazla kırıklamaya gerek yok. Dediğim gibi çok pratik bir pasta. Öyle buzluğa koyuyorsunuz. 3-4 saat gündüzden yaparsınız. Sabah erken saatlerinde, akşam çayın yanına güzelce yiyebileceğiniz dondurma gibi gerçekten buzluktan çıkarıp hemen yiyebileceğiniz bir pasta. Şöyle bir karıştırdım. Elimi kullanacağım çünkü yoğurmam gerekiyor birazcık. Birbirine karıştırmam gerekiyor. Sandviç bisküvilerimi koydum. Biraz da petibör bisküvimden koyuyorum içine. Dediğim gibi bir paket kırıkladım ben buraya. Biraz da damla çikolatamdan koyacağım. Birazını ayırıyorum. Belki üzerine süsleme yapabilirim. Sonra elimle bunları güzelce birbirlerine karıştırıyorum.
Ben eldiven kullanmıyorum. Pek eldivenle iş yapmayı sevmediğim için belki garip olabilir. Ama eldiven, dediğim gibi eldivenle sevmiyorum. O yüzden elimle kullanmayı hamurlarda falan çok seviyorum. Elimle yapmayı. Eldiven biraz böyle rahat edemiyorum o yüzden. Biraz daha bisküvi ekliyorum. Bir paket tamamıyla ekleyeceğim. Yeterli gelecek zaten. Biraz cıvık olduğuna bakmayın. Çünkü buzlukta donacağı için böyle olması daha iyi. Çünkü içindeki malzemeyi daha böyle avucunuzda kırabiliyorsunuz. Evet, işlem bu kadar. Şimdi bunu kalıbıma alacağım. Evet, şöyle bir toparlayayım. Gördüğünüz gibi çok basit bir şey. Şimdi kalıbımı aldıktan sonra da göstereyim. Ben pastamı hazırladım. Şöyle. Şimdi kalıbımı alacağım. Ben şöyle kelepçeli bir kalıp kullandım ama sizler farklı borcamlara da yapabilirsiniz. Fark etmez. İstediğiniz kullanabilirsiniz. Ben güzel çıkması için altına da geçmesin diye şöyle bir streç filmle kapatayım altına. Şöyle yapıyorum. Şöyle tutturayım. Altına şöyle damla çikolata serpiştireceğim. Tersine çevirdiğimde daha güzel olsun. Böyle çikolata görünsün üstünde. İsterseniz farklı şeyler de koyabilirsiniz. Şimdi içine koyduğum için damla çikolatayı üzerine de koymayı tercih ettim. Evet. Karışımımı da pastamın içine yavaş yavaş dökeyim.
Çünkü bunu buzluğa koyacağım. Dediğim gibi ben buzluk olarak düşündüm. Aşağıda buzdolabının alt kısmında da yapabilirsiniz. O zaman üzerine karamel falan da kullanabilirsiniz. Ya da meyvelerle de süsleyebilirsiniz. Değişik şeyler yapabilirsiniz. Şöyle bir toparlayayım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni mutlu edersiniz. Diğer videomda görüşmek üzere diyorum. Şu anda tamamladım. Şöyle kenarlarını bir alayım. Düzelttim. Eğer videomdaki zamanım yeterse, çünkü 10 dakikayı geçirmemeyi düşünüyorum. Yeterse çıkınca da size servis yaparken de göstermek isterim. Ama gösteremesem de şöyle tarif edeyim. Bunu ters çevireceksiniz ya da çevirmeyin, kelepçesinden çıkartabilirsiniz. Ama ben ters çevireceğim için bu poşeti koydum. Şu anda kenarlarından çıkartayım. Ters çevireceğim. Üzeri dışını, çünkü donacağı için benim misafirim gelecek, hem ona göstereceğim. Tattıracağım. Kurdeleyle süsleyeceğim. Öylelikle ortaya çıkartacağım. İsterseniz hazır soslar var. Onlarla da servis yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun.